Siber saldırganlar gece yarısı siz uyurken banka hesaplarınızı boşaltıyor olabilir. Son dönemde artan saldırılar özellikle mobil banka kullanıcılarını endişelendiriyor. Uzmanlar ve bankalar kullanıcıların bu tür saldırılara karşı uyarıyor.
Telefonlardaki güvenlik açıkları banka hesaplarına uzaktan erişim sağlar ve bu sayede sizin hesaplarınız boşaltılabilir.
Dolandırıcılar her geçen gün yeni bir yöntem deniyor. Siber saldırganlar son dönemde de mobil banka kullanıcılarının uyku esnasında hesaplarını ele geçiriyor.
Sanal ortamdaki dolandırıcılık özellikle gece yarısı meydana geliyor. Buna kriminal zaman dilimi adı veriliyor.
Gece geç saatlerde gerçekleşen siber saldırılar kullanıcıların dikkatini çekmeden hesaplarına erişim sağlıyor. Ardındansa hesaplardaki paraya ulaşıyor.
İndirdiğimiz bir uygulama, hele bazen ücretli uygulamaları ücretsiz bir şekilde indirmemizi sağlayan bazı mobil uygulamalar ciddi problemlerle karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor.
Peki mobil banka dolandırıcılarına karşı ne yapılmalı?
Bilmediğimiz uygulamaları indirmemek, güvenilir antivirüs yazılımları kullanmak, işletim sistemimizi ve mobil uygulamamızı sürekli güncel tutmak zorundayız.